Sevdiğine gelir, sevdiğine gelmez. Bu suyu dua edeceğim, bildiğin sureleri okuyacaksın, burada beklemesini bekleyeceksin bir on beş yirmi dakika ama bazen akşama kadar beklesen akmaz. Bazen de sevdiğine yarım saatte bir gelir. Büyük.
Onu da getir abi sen. Sana oradan beri versene bana.
Hangisini?
Kamera.
Duamızı ettik, Bismillah dedik, suyumuz akmaya başladı. Bu su herkese gelmez. Dua ettiğin zaman belli grup. Buradaki sayılı bir türbe olduğu belli. Şifalıdır. Bak niyetimiz şifalı, niyetine bir su içelim. Burası Ketener mahallemizde olan bir aksuyumuzdur. Burası belli bir sayılı türbedir. Burada herkese gelir, herkese gelmez. Bazı kişilerde uymaz. Bugün şansımızdan bize geldi, suyumuz aktı. Yerimizi ziyaret ettik. Su, bu su arada, arada kesinti bir yarım saat sonra bir gelir ama sevmeyene de hiç de gelmez.